Evet arkadaşlar, Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Dersi beşinci sınıflar ikinci dönem birinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Ee, şimdi bazı öğretmen bazı öğretmen arkadaşlarımız ne yapıyor? Programlamaya önce giriyor, Scratch anlatıyor. Bazıları kodu anlatıyor. Bazısı da müfredatta nedir problem çözme konularını işliyor. Bu videomuzda eğer öğretmeniniz sadece Scratch programını anlattıysa ve Scratch'ten soru soracaksa bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi birinci sorudan başlayalım. Papağan karakteri için yazılan sağdaki kod blokları sizce ne iş yapar? Şimdi kodlarımıza bir bakalım. Yeşil bayrak tıklandığında sürekli e, kostümüne geç kodu var. sıfır nokta beş saniye bekle. E, başka bir kostümüne geç kodu var. sıfır nokta beş saniye bekle. Şimdi A şıkkına bakalım. Papağan on adım ilerletir. Burada hareket etme koduyla ilgili hiçbir şey yok. Ee, B'ye bakalım. Papağanın zıplamasını sağlar. Zıplayıp zıplamadığını bilemiyoruz. Animasyonlu bir şey olmadığı için. C'ye bir bakalım. Papağanın dönmesini sağlar. Onunla ilgili bir bilgimiz de yok. D'ye bakalım. Papağanın kostüm değiştirerek hareket etmesini sağlar. Evet, burada kostüm değiştirme kodu olduğu için nedir cevabımız? D şıkkıdır. Evet, ikinci soruya bir bakalım. Kurguladığımız bir oyunda köpek balığının, yani karakter üçmüş, diğer balıkları yediğinde, yani değdiğinde bu balıkların ortadan kaybolması için boş yere hangi kod bloğu gelmelidir? Şimdi bir bakalım kodumuzda neler var. Yeşil bayrak tıklandığında, sonra göster kodumuz var. Sürekli tekrarla kodumuz var. Ee, yine turuncu olan eğer ise kodumuz var. Soru işaretli olan yeri zaten bize soruyor. Sonra gizle. Şimdi A'ya bakalım. Kenara geldiğinde geri dön. Mesela o boşluğa koyalım. Eğer kenara geldiyse geri dön, gizle. Olmadı. Soruda bize onu istemiyor. Köpek balığı balıklara değdiğinde balıklar ortadan gizlenecek. Sonra B'ye bakalım. İki tane eşittir var. Zaten o, e, o da bir işe yaramaz. Eşittirin içini neyle dolduracağız? C dedik, karakter üçe değiyor mu? Yani balıklar köpek balığına değiyorsa gizlen. Bu olabilir. D'ye bakalım. X'i on yönünde değiştirin. Yani X'i on adım attır X yönünde. O da değil. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, şimdi üçüncü soruya bir bakalım.
Scratch programında hazırlanmış bir oyunda sahnedeki karakter bir ihtimale, bir şarta bağlı olarak hareket ediyorsa aşağıdaki kodların hangisi kesinlikle kullanılmıştır? Şimdi bir tane şart olacakmış oyunda. A eğer ise, şimdi eğer e, balık köpek balığına değiyorsa, eğer ortalamam seksen beşin üzerindeyse takdir alacağım. Bu uyuyor gibi. B'ye bakalım, yeşil bayrak tıklandığında C X'i on değiştir. X yönünde on adım attıracak. Burada bir şart yok. B'de şart yok. C'de sürekli tekrarla. Cevabımız A şıkkı. Şimdi şurada şunu karşılaş, karıştırmayalım. Yeşil bayrak tıklandığında genellikle kodlarımız onunla başlar. Ama burada kesinlik ifadesi olduğu için, yani eğer ise olmadan zaten bir şart olmayacağı için o kesinlikle olacak. Şimdi bazı kodlarda nedir? Bir olay gerçekleştiğinde o kodumuz başlıyor olabilir. Yani o yüzden B olmayabilir. Ama A eğer ise olmak zorunda. Dördüncü soruya bakalım. Program çalışınca sonuç değişkeninin değeri ne olur? Şimdi kodlarımıza bakalım. Yeşil bayrak tıklanınca sayı bir on beş olsun, sayı iki otuz olsun. Sonuç nedir? Bir tane yeşil operatörümüz var. Sayı bir ile sayı iki çarpılıyor ve son çıkan değer sonuca, sonuç değişkenine atanıyor. Şimdi sayı birimiz neydi? on beş. on beşi yazdık. Çarpı yirmi nedir? Bunun çıkan sonucu sonuç değişkeni olacak. Cevabımız yani üç yüz. Bildiğimiz aslında matematik işlemi burada. Scratch programında belirtilen saniyede X ve Y koordinatına gitmeyi sağlayan kod hangisidir? A kenara geldiysen sek, yani kenara geldiysen geri dön. Hayır, belirtilen saniye yok. B şıkkında X ve Y noktasına git. Bu olabilir. C kuklanın şeklini sağa sola dönebilsin. Burada belirtilen saniye veya koordinat yok. D iki saniyede X elli Y yüze süzül, git yani. Şimdi soruda nedir? Belirtilen saniyede, yani sadece X ve Y noktasına git deseydi B ile D arasında kalmış olacaktık. Ama saniye lafı da geçtiği için cevabımız D şıkkı. Altıncı soruya bakalım. Kedinin yukarı doğru gitmesi için hangi kod bloğu kullanılmalıdır? Şimdi burada X ve Y koordinatını bilmemiz lazım. Ee, yukarı gitme kodu Y, yani pozitif yönde Y olacak. Hemen buradan X, X'leri eleyelim. X'i on artırırsak pozitif yönde, yani sağa gidecek. X sıfır ol, olursa başlangıç noktasında olacak. Y sıfır olursa yine başlangıç noktası. Y'yi on adım artır, yani Y'yi pozitif yönde yukarı doğru on adım e, artır kelimesi, cevabımız D şıkkı.
Gelelim yedinci soruya. Kedi karakterimiz şekildeki kod bloğu çalıştırıldığında topa ulaşırsa oyunu kazandın diye bir mesaj yazıyor. Bu kod bloğunda eksik olan kod aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi muhtemelen e, bize neyi soracak? Şu mavi, yani topa değdi mi kodu hangisinin içerisine girmiş olacak? Çünkü burada bir şart var. E, kodlarımıza bakalım. Yeşil bayrak tıklandığında topa değdi mi oyunu kazandı. Şimdi oraya koyalım bakalım. on defa tekrarla. Topa değdi mi on defa tekrarla. Anlamsız olur. Zaten e, oraya da girmez o mavi kod bloğu. B'ye bakalım. Bir saniye bekle. E, bir saniye bekle. Topa değdi mi? Olmadı. C sürekli tekrarla. Topa değdim oyunu kazandım. Bu da mantıksız ve olmayacak bir kod. D. Eğer isenin içerisinde o boşluk kısmına, eğer ile ise arasına boşluk kısmına topa değdim kodunu yerleştirelim. Şimdi tekrar bir bakalım. Yeşil bayrak tıklanınca, tıklandığında eğer topa değerse kedi karakterimiz ne olacak? Oyunu kazandın. Evet. Cevabımız D şıkkı. Şimdi gelelim sekizinci soruya. sekizinci soruda aşağıda verilen döngü butonlarından hangisi belli bir sayı kadar döngüyü sağlar? Belli bir sayı kadar, bak altını çizelim. Şimdi A sürekli tekrarlı. Ta ki siz nedir? Oyunu veya programı durdurana kadar tekrarlar. B eğer ise değilse, yani burada bir şart var. Eğer e, notum yetmişten pardon seksen beşten yukarıysa takdir alırım. Değilse teşekkür alırım veya zayıfım vardır. Bu da bir şart, döngü falan değil. E, C'ye bakalım, nokta nokta olana kadar tekrarla. D'de on defa tekrarla. Şimdi C niye olmadı? Buraya bir tane şey gelecektir. Muhtemelen mesela kedi topa ulaşana kadar tekrarla. Kedi çiçeğe ulaşana kadar. Yani burada yine bir şart var. Ama D'de şart vesaire yoktur. Sürekli tekrarla yoktur. on defa tekrarla. on birinciyi tekrarlamayacak. O yüzden cevabımız D şıkkı. Gelelim dokuzuncu soruya. Kostüm iki kostümüne geç komutunun görevi aşağıdakilerden hangisidir? Karakterin kostümünü gizler. Burada gizli kod, kodu olsaydı olabilirdi. B. Karakterin X değerini on değiştir. Kostüm kodundan bahsediyoruz. Hareket kodundan bahsetmiyoruz. X değerini değiştirmek hareket etmeyle ilişkili bir şey. C. Karakterin kostümünü kostüm iki olarak değiştirir. Çünkü burada kostüm iki kostümüne geç.
C olabilir. D'ye bir bakalım. Karakterin renk efektini yirmi beş değiştir. Renkle ilişkili bir şey yok. Kostümle ilişkili bir şey var. O yüzden cevabımız C şıkkı. Gelelim onuncu ve son sorumuza. Ee, ne diyor? Scratch karakteri olan kedinin sol yandaki gibi kostüm bir ve kostüm iki olmak üzere iki tane kostüm vardır. Dikkat ederseniz iki tane hareketi var kedinin. Biri ayağı böyle bükülmüş, biri önde. Kedinin devamlı hareket edip yürüyormuş gibi gözükmesi için yukarıdaki kodların soru işaretli olan bölümüne hangi kod gelmelidir? Yeşil bayrak tıklandığında sürekli olarak on adım git, rengine değiyor mu? Hayır. B'ye bakalım, X on değiştirir, yani on adım zaten git kodu var. Niye tekrar X on değiştirirsin? C sonra on adım git, sonraki kostümüne geç, C olabilir. D'ye bakalım, kenara geldiysen geri dön. Bu da değil. C'ye bakalım. Yeşil bayrak tıklandığında sürekli olarak on adım gidecek. Sonra şu e, kostümüne geçecek. Tekrar başa gelecek. on adım gidecek. Şu kostüme geçecek. Sonra e, on adım gidecek. Sonraki kostümüne geçecek. O yüzden cevabımız C. Evet arkadaşlar, sizlere sınavda başarılar dilerim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur.